Zeytin ağacı gölgesinde bir ömür geçirenlerin zamanı geldi. Başta Ayvalık olmak üzere tüm Ege bölgesinde artık zeytin hasadı başladı. Her sabah binlerce üretici, toplayıcı erken saatlerden itibaren zeytin bahçelerine akın ediyor. Bir gelenek, aslında binlerce yıllık bir gelenek de böylelikle tekrarlanmış oluyor. Hemen arkamda bu geleneği görüyorsunuz. Yüzlerce yıl bu topraklarda yaşayanları besleyen ağaçlar şimdi yine bu topraklarda yaşayanlara hayat veriyor.
Zeytinde dalından sofraya yolculuk serüveni başladı. Hasat zamanı geldi.
Burada işte zeytin topluyoruz. Notura sarılıyor, kasalara doldurulur, çarşaf yazılıyor, kaldırılıyor. Öyle olur. Eve de götürüyorsunuz, fabrikada yağ ettiriyoruz. Yemeğe de eve de götürüyoruz, yağ satıyoruz işte fazlasını o kadar.
Bizim kendi zeytinliğimiz var. Onu yemeklik yaparız, sofralık. Yağ yaparız, satarız fabrikaya. Kendi yağımızı yeriz hani. Bu yıl çok şey diyorlar, az diyorlar zeytinleri. Hani daha biz başlamadık ama az az söyleniyor. Sabahleyin erkenden geliriz. Tarlada çarşaf yaparız. Erkekler makine yapar.
Ege'de, Akdeniz'de, Marmara'da zeytin üreticisi hasat için bahçeye girdi. Ancak bu yıl kuraklık nedeniyle üründe ciddi kayıp var.
Bu sene hem zeytinde yok yılı hem de kuraklık ve zirai donun etkisiyle üretimde ciddi bir düşüş bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı ilk tahmine göre %40 civarında bir ülke genelinde zeytinde üretim azalacak.
Zeytin hasatları böyle bazen yokluk senesi oluyor, bazen iyi senemiz oluyor. Geçen 2 seneni, 3 seneni aslında çok iyi hasatlara uğradık, rekorlara uğradık. Bu sene ağaçlarımız biraz istirahat edecekler sanki.
Bu yıl için beklentimiz tabii ki geçmiş yıl var yılıydı. Bu sene bizim tabirimizde yok yıl olarak geçiyor. Bu sene beklentimiz 200-250 bin ton civarında bir rekolte beklentimiz var. Yani rekoltemizde %40-%50'ye yakın Türkiye genelinde bir düşüş söz konusu.
Üretici bir tarafta ürünleri satışa hazırlarken diğer yandan da oluşacak fiyatı merakla bekliyor. Peki ürünün az olması raf fiyatlarını artırır mı?
Üretimin azalması üretici açısından sıkıntı ama fiyatların yükselmesi açısından da tüketiciye zeytinyağının daha yüksek fiyata tüketilmesi anlamına geliyor. Geçen sene 5 kilodan 6 kilodan 1 litre zeytinyağı alınırken bu sene şu anda 8 kilodan 9 kilodan hatta bazı yerlerde ancak 1 litre yağ çıktığını söylediler.
Yeni yılla beraber yeni üretim maliyetleriyle birlikte bir miktar artış olacaktır. Fakat zeytinyağı biliyorsunuz altından değerlidir diye bir sözümüz var Ayvalıkların kullandığı. Bu bağlamda yine de zeytinyağının değerinden hala aşağıda olduğunu düşünüyoruz biz.
Zeytin hasadı tamamlandı. Toplanan zeytinler sıkımhaneye getirildi. Bir yıllık emeğin karşılığı ise yaklaşık yarım saat içerisinde alınıyor. Saf altın yeşili zeytinyağı.
Türkiye'de kişi başı yıllık tüketim miktarı 2 litre. Sektör temsilcileri bu rakamı 10 litreye çıkarmayı hedefliyor.
Zeytin tüketimi Türkiye'de bayağı yukarıya çıktı. Yani bu da iyi bir şey. Yani biz sürekli buna çalışıyorduk. Türk mutfaklarında daha zeytinyağı kullanmasını uğraşıyorduk. Bu geçen sene oldu yani. Bu sene de buna devam etmesini bekliyoruz.
İstiyoruz ki kişi başına düşen kullanımları 8 litrelere 10 litrelere taşıyalım istiyoruz biz de. Ama şu anda 2 litredeyiz. Genelde işte kıyı Ege ve Akdeniz bölgesinde bilinirliği çok fazla. Birazcık da işte taklit tağşişin de zararlı etkisi var bu markalar üzerinde. Bunu taşımak istiyoruz. Yani 8 litrelere 10 litrelere taşımak istiyoruz ama zaman içerisinde olacak gibi görünüyor.
Taklit ve tağşiş üretici için büyük sorun. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın açıkladığı ifşa listesinde en çok yer alan ürünlerden biri zeytinyağı. Ayvalık Ticaret Odası Başkanı Ali Uçar, sahte yağların pazar yerlerinde ve yol kenarlarında da pet şişeler içinde Ayvalık ibareli olarak satıldığına dikkat çekiyor. Ayvalık olarak 18 bin ton coğrafi işaretli zeytinyağı üretiyoruz. Piyasada 100 bin ton Ayvalık zeytinyağı satılıyor, diyor.
Bu siparişlerimizi de ticaret odası olarak verdiğimizde bize göndermiyorlar. Değişik isimler altından vermiş olduğumuz siparişlerle de bu ürünleri getirtiyoruz. Trabzon'dan, İstanbul'dan, Bursa'dan, Torbalı'dan, Aydın'dan, farklı bölgelerden Ayvalık ibareli zeytinyağlarını sipariş edip alabiliyoruz.
Üreticiye göre doğal zeytinyağı fiyatının en az 2000 lira olması gerekiyor.